Gergedanlar iri gövdeleri ve burunlarının üzerindeki boynuzlarıyla tanınan güçlü ve dikkat çekici hayvanlardır. Sakin yapılıdırlar ama tehdit hissettiklerinde saldırgan olabilirler. Ömürleri yaklaşık 35 ila 50 yıl arasındadır. 5 farklı türü bulunan bu hayvanlar Afrika ve Asya kıtalarında çeşitli yaşam alanlarına sahiptir. Dişiler 15-16 aylık hamilelik süresinden sonra genellikle tek yavru doğurur. Beyaz ve siyah gergedanlar Afrika'nın savan ve çalılık alanlarında yaşarken Hint, Sumatra ve Kava gergedanları Asya'nın tropik ormanlarında ve nehir kenarlarında bulunur. Tamamen otçul olan gergedanlar çimen, yaprak, dal ve meyvelerle beslenir. Beyaz gergedanlar daha çok çimen tüketirken siyah ve Asya türleri yaprak ve dallara yönelir. Su içmeyi çok severler ve günde birkaç kez su içerler. Gergedanların en ilginç özelliklerinden biri görme duyularının zayıf olmasına karşın koku ve işitme duyularının oldukça gelişmiş olmasıdır. Bu sayede çevrelerindeki tehlikeleri fark edebilirler. Ayrıca gergedanların derisi kalın görünmesine rağmen oldukça hassastır ve parazitlerden korunmak için sık sık çamur banyosu yaparlar. Ne yazık ki birçok gergedan türü boynuzları için yapılan kaçak avcılık nedeniyle nesli tükenme tehlikesi altındadır.